Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlerden gelen istek üzerine yaz aylarına da uygun, yapımı bir hayli kolay, bütün detay ve ayrıntılarıyla limonlu cheesecake tarifime hoş geldiniz. Hadi nasıl yapıldığına geçelim. İhtiyacımız olan malzemeler evvela bir kalıp. Bu kalıbımızın ebatları yirmi üç santim çapında. Çember bir kalıp kullanıyorum. Tabanına fırın kağıdı yerleştiriyorum. Alıyorum onu kenara. yüz doksan iki yüz gram kadar bisküvi kullanıyorum. Benim kullandığım bisküvinin markası Burçak Bisküvi. Siz hangi bisküvi kullanmak isterseniz kullanın. Bunu toz haline getiriyorum blenderın içerisinde. Kalsın orada. Burada yüz gram tereyağı var. Tereyağımı ocakta erittim ve bisküvinin içerisine ekliyorum. Bisküvi ile tereyağını güzelce karıştırıp ıslak kum dokusu elde ediyorum. Ve çemberi geri çekip tabanına yerleştiriyorum. Bu bisküvili tereyağı bizim cheesecake'imizin tabanı olacak. Daha kalın bir taban istersen şayet miktarı istediğin şekilde artırabilirsin. Lakin lütfen dümdüz bir şekilde yerleştir. Bunun sıkılaşması için buzdolabına kaldırdım. Orta katmanı için bir kap getirdim. altı yüz gram labne peynir ekliyorum. Su olmasın. Bak burada su var ya. Heh, ben o suyu akıttım. Susuz olması gerekiyor. Herhangi bir labne peynir olur. Tamam. Bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Pudra şekeri ile peyniri güzelce karıştırıp yetmiş beş gram veya yüz gram beyaz çikolatayı benmari usulü, yani şöyle alttaki kabın içerisine kaynar su, onun içerisine çikolatayı yerleştirmek üzere bir kap. O kabın içerisinde şöyle eridi. İstersen bu işlemi ocakta yapabilirsin. Eriyen çikolatamı da ekliyorum karışıma ve hepsini beraberce karıştırıyorum. Başka bir yere bakmazsan sevineceğim, sonra olmuyor diyorsun bana. Olması için lütfen dikkatlice seyredelim, olur mu? Lütfen. Başka bir kap getirdim. Okey. Başka bir kabın içerisine iki paket ne ekliyorum? Krema. Miktarı ne kadar bunun? dört yüz mililitre. yüzde otuz beş yağ oranında. Üzerinde yağ oranını yazar. Mikserin yüksek devirinde, bak yüksek diyorum sana, yedi dakika çırptım. Ne oldu? Kalınlaştı mı? Hayır, kalınlaşmadı. Sıkıntı etme. iki paket toz krem şanti ekliyorum. Miktarı ne kadar? yüz elli gram. Ekrana bak, yazıyor. Şimdi mikserin yine yüksek devirinde güzelce karıştırıyorum. üç dört dakika içerisinde istediğim muntazam koyulukta bir krema oluşuyor. Sıkma torbasına koy. Aha bunu sık. Öyle bir krema oluştu. Bu kremayı şimdi peynirli karışımla buluşturacağız. Haydi başlayalım. Lakin hepsini lambadan aynı anda eklemiyoruz. Peyderpey, yani birazcık ekledim. Alttan yukarıya doğru havalandırarak yedirdim. Tamam mı? Sonra geri kalanını ekliyorum. Alttan yukarıya spatulamla havalandırarak, yani kremamı söndürmeden karışımımı hazırladım. Yani ne oldu? Homojen oldu. Eşit karıştı. Bu karışımı Kalıbın içerisine buzdolabından çıkarttım, getirdim, kalıbı içerisine yerleştiriyorum. Hepsini hepsini sıyırttırsana kenarları, süper. Üzerini de güzel bir şekilde düzleyip tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında yaklaşık en az beş saat bekleyecek. Bak buzluk demiyorum, buzdolabı. Şimdi üzerine sosuna geliyoruz. Bir potun içerisine bir adet limonun kabuğunu rendeledim mi? Rendeledim. Bir çay bardağı toz şeker ekledim mi? Ekledim. Karıştırıyorum. Niye karıştırıyorum ben bunu? Rengini versin diye. Rengini sarı yapmaya çalışıyorum ama yetmez. Yarım çay kaşığı da zerdeçal ekliyorum. Rengini buradan yakalayacağız biz. Zerdeçal tadını veriyor mu? Hayır efendim, vermiyor. Sadece rengini veriyor. Dinle beni. Bir buçuk su bardağı ne ekliyorum? Belediye suyu. Bak dikkatin dağılmasın, ekrana bak. Güzelce karıştırarak şekeri çözdürdüm mü? Heh, çözdürdüm. Bir tane limonun suyunu. Ne yapıyorum? Sıkıyorum. Niye sıkıyorum? İçine katacağım. Tamam, karıştır. Bir buçuk yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Buğday, mısır ne varsa elinde. Güzelce karıştır. Nişasta niye kattık biz? E, bağlamak için nasıl bağlayacağım bunu? Geçtim mi ocağın başına? Heh, geçtim. Orta ateşteyim. Habire karıştırarak kaynatıyorum. Kaynayınca bu yoğunlaşıyor mu? Yoğunlaşıyor. Aldım mı ocaktan? Aldım. Tatlının üzerine vereceğim de bir beş dakika karıştırdım. Sıcak sıcak olmaz. Heh, beş saat geçti değil mi? Ben bunu buzdolabından çıkarttım değil mi? Üzerine sosu da ekledim, böyle cillop gibi. Bak ne güzel kendi kendine dağılıverdi. Muhteşem. iki üç dakika masanın üzerine bekletip bunu tekrar buzdolabına götürdüm mü? Ben götürdüm. Yattım, sabah oldu. Ertesi gün ben bunu geldim sana göstermeye. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kelepçeden çıkarmadan önce bıçakla kenarlarını kolaylıyoruz. İnce bu bıçakla ki langır lungur olmaz o işler. Kibar olmamız lazım. Bak benim biraz kenarı bir şey oldu. Görmemezlikten gel. Şimdi bunu nasıl keseceğimiz konusuna geliyoruz arkadaşlar. Bıçağımızı sıcak suyla ısıtıp güzelce peçeteyle kurulayıp öyle dilimlememiz gerekiyor ki neden? İçi dışına çıkmasın diye. Bütün pastalarda aynı düsturu uyguluyoruz. Heh, kalıp gibi oldu mu? İyi görünüyor mu? Görünüyor. Lezzeti nasıl? Muntazam ötesi, muntazam, ferah mı? Ferah. Bunu böyle soğuk soğuk yedin mi öyle bir mutlu oluyorsun ki buzlukta da saklayabilirsin istersen. Uzun vadede biz çok sevdik. Umarım sen de beğenirsin. Saygılar. Teşekkürler.